Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İsveç tanıtacağım. Yani İsveç'i gezeceğiz. Yani bizim oturduğumuz bölgedeki güzel yerleri. Ee, evet şimdi ilk başta Malmö öne gidiyoruz. İyi seyirler.
Gördüğünüz gibi buralar buz tutmuş. Ee, burası da okyanus büyük ihtimalle. Okyanus mu deniz mi bilmiyorum. Ee, okyanus karşı tarafta Danimarka bakın. Orası Danimarka. Bu da İsveç'i Danimarka'ya ayıran bir köprü. Ee, burası bu taraf İsveç, o taraf Danimarka. İsveç, İsveç'ten Danimarka'ya veya Danimarka'dan İsveç'e seyahat etmek isteyenler bu köprüyü kullanıp oraya gidebilirler.
Köprü ileride suyun dibine mi giriyordu?
Evet, köprü ileride suyun dibine giriyor ve Kastrup Havalimanı'nın orada çıkıyor. Evet, işte gördüğünüz gibi buz tutmuş. Çok değişik bir şey olmuş. İşte bugün bir de hava çok güzel. Herkes yazdan kalma gibi hava. Herkes dışarıda. Mesela yaşlısı genci.
O karşıda görünenler Kopenhag mı?
Karşı taraf evet Kopenhag. O işte orada Kastrup Havalimanı var. O Türkiye'den veya başka bir yerden seyahat etmek isteyen İsveç'e o taraftan buraya gelebilir. Evet, böyle buralar. İsveç'in doğa güzellikleri. Çok güzel. Bir gelip gezmenizi tavsiye ederim. Evet, bir de buranın adı Limhamn Ön. Malmö Limhamn Ön. Gördüğünüz gibi İsveç'te böyle çoğu evler çift, iki katlı veya üç katlı. Ee, böyle çatı çatı tarzı şeklinde. Gördüğünüz gibi çok güzel evler. Ee, bu mesela bu evin balkonu da çatı, çatı balkonunda hiç yani duvarla kaplı değil, full cam. Ee, işte üst katta güneş alabilsin diye. İşte gördüğünüz gibi bu evler böyle. Burası benim babamın işte çocuklar için oynadığı küçük bir park. Ee, gördüğünüz gibi güzel aletler var, salıncaklar var. Ee, işte daha eğlenceli parklar da var. Birazdan o taraflara da gideceğiz. Bu sadece küçük bir park. Ee, diğer diğer parklar daha büyük ve daha çok eğlenceli. Şimdi birazdan oraya gideceğiz. İyi seyirler. Hadi hadi hadi.
Sen
İşte bu arabalar İsveç'te on altı yaşındaki on altı yaşından on sekiz yaşına kadar çocukların kullanabildiği arabalar. Araba saatte kırk kilometre hızı geçmiyor. Ve sadece bunu şehir içinde sürebiliyorlar. Otobana çıkamıyorlar. Çok iyi. İşte gördüğünüz gibi sadece iki koltuk var. Evet, çocukların sürdüğü için dört koltuklu arabalara izin vermiyorlar. Sadece iki.
böyle bir araban olsun ister miydin Arda?
Yani isterdim. Şehir içinde gezmek için çok güzel.
Şu arkadaki yeri bize anlatır mısın Arda?
Ondan sonra Evet. Şimdi burası babamların balık tuttuğu yer. İşte babam, babamın arkadaşları yani. Çocukluk arkadaşları hepsi burada toplanıyor yazın balık tutuyor. Evet. Gel buraya sen. Evet, gördüğünüz gibi buz tutmuş. Ee,
Ne zaman başlıyorlar burada balık tutmaya?
işte yaz ya, tam ne zaman bilmiyorum ama yakında başlarlar iki üç ay. İşte bakın.
Ne balığı çıkıyor burada?
Uskumru, uskumru.
Oo.
Çok güzel yani, böyle İsveç'in doğal güzellikleri çok güzel. Gelip bir gün bence gezmeniz gerekiyor. Burası ön gezimizin bittiği yer. Şuradan başladık. Böyle villaların arka tarafından villaların arka tarafından geçtik. Ve böyle geldik. Burası önün bittiği yer. Gördüğünüz gibi çok güzel. Yabancılar her yerde dolu.
<laughs>
Kapat. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya şimdi liman turumuz bittikten sonra futbol sahalarına oraya geldik. Ve gördüğünüz gibi burada küçük bir göl buz tutmuş. Daha ileride daha büyük, yani daha büyük bir göl var. Oraya gideceğiz şimdi. Hadi gidelim.
Geçebileceğiz mi gölü?
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası minyatür kale. Futbol sahası. Burada işte yazın herkes, yani çocuklar gelip arkadaşlarıyla toplanıp futbol oynuyorlar. Ee, veya burada bazen hip hop yapıyorlar. Çok iyi yerler. Ee, İsveç'in işte güzel yerleri. Bu arada <laughs> bisikletli geldi. Evet, gördüğünüz gibi yaşlılar bisiklet sürüyor. Hiç yaşlı geçmeden bisiklet sürüyor. Evet işte ee, burası, burası bu kadar. Şimdi biraz daha ileride donmuş bir göl var. Oraya, oraya gideceğiz. Ve orada paten, yani patenimiz yok ama onun üstünde kayacağız, eğleneceğiz. Keyifli dakikalar geçireceğiz. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi o göle geldik ve bakın burada herkes e, buz patenleriyle kayıyor. Bizim buz patenimiz yok ama e, biz de kayacağız. Yani eğleneceğiz. Şimdi o tarafa gidiyoruz. Birazcık eğlenmemiz gerekiyor artık.
Allah'ım bu ne kalabalık.
Çok kalabalık.
Hayır, ben kaçtım.
Orada mangal mı yapıyorlar Arda?
Olabilir anne.
Dur yakınlaştıracağım bunu ben.
Aman Allah'ım, bu ne güzellik. Karşıda gördüğünüz binada Västra Hamnen. İskandinavya'nın e, en yüksek binalarından biri. Biri değil hatta, e, bir tek en yüksek binası.
Arkadaşlar gölde kayılacak gibi değil. Yani insan gelse koşacak.
Ee, gölü kuramam şu an. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü vlog, bugünkü vlogumuzun e, son son yerindeyiz. Burası işte kum voleybol, şey kum e, sahası işte. Futbol oynanıyor veya handbol oynanıyor. Hiç görmedim yaz. Ee, işte kumda yazın burada toplanıyorlar. Burada herkes oynuyor. Bakın buralarda kafeler falan var. Atıştırmalık yerleri. Gördüğünüz gibi ileride basketbol sahası var ufak. Ve yanında iki tane plaj voleybolu var. Yazın buralar çok dolu oluyormuş ve herkes yani herkes oyun oynuyormuş burada. Çok güzel. Bakalım bize yazın göreceğiz. Ee, biz şimdi oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, e, İsveç, İsveç'i geziyorum. Part bir bitti. Part ikinin gelmesini istiyorsanız beğeniye çökün.